Güzel insanlar merhaba. Merkezi 1'e eksi 3 ve yarıçapı 4 birim olan çemberin 4 birim olan çemberin standart denklemini bulunuz. Şimdi denklemi şuydu. X eksi a'nın karesi, x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kareydi. Şimdi merkezi 1'e eksi 1. Yani şurası a olacak, şurası da b olacak. R'miz de zaten 4. A gördüğüm yere 1 yazacağım. B gördüğüm yere eksi 3 yazacağım. X eksi formüldeki eksi a yerine 1 yazıyorum karesi. Artı y eksi formüldeki eksi b'ye baktığım zaman eksi 3. Eksi 3 şurası. Arkadaşlar dikkat edin. Eksi formüldeki eksi eksi 3 olacak. Karesi eşittir r'miz 4. 4'ün karesi. Yani x eksi 1'in karesi artı y artı 3'ün karesi eşittir 16 olacak. Şuna dikkat edin. Bakın artı iken eksi oldu. Eksi iken artı oldu. Buna dikkat etmeniz lazım. Artı olmasındaki neden neydi? Eksi ile eksinin çarpımı olduğunu düşüneceğiz. Şimdi standart denklemi bu şekilde verilirse eğer direkt merkezini ne yapıyoruz arkadaşlar? Hani merkezi eksi a'ya b diye A b'ydi. Artı ise eksi alacağım. Eksi ise artı alacağım. Şeklinde düşünebilirsin yani. Daha rahat şekilde düşünmeniz için bu yorumu yapabiliriz. Zıt olan işaretesini almamız gerekiyor. Burada da aynı şey yapmış olduk. Hani x eksi 1'in karesi y artı 3'ün karesi oldu. Burada ise x artı 2 ile eksi 2'ymiş demek. Hani eksi eksi artı olmuş. 5 ise ne olacak? Eksi 5 ise şurası 5 olarak düşünebiliriz. Yani merkezini verdiği zaman zıt işaretini değerlendireceğiz. Denklem verirse de standart denklem verirse de zıt olan ifadelerle merkezini bulmuş olacağız. Yarıçapına baktığım zaman burası r kareydi. Yani r'nin karesi eşittir 3 ise her tarafın karekökünü alırsam eğer her tarafın karekökünü alırsam r buradan kök 3 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, geldik diğer bir soruya. Yani bunun merkezi evet eksi 2'ye 5, yarıçapı kök 3 olan bir çemberimizmiş. Merkezi orijin ve yarıçapın uzunluğu 6 birim olan çemberin standart denklemini bulunuz demişiz. Şimdi merkezi 0'a 0 ise eğer merkezi 0'a 0 hani merkezcil çember demiştik. Yarıçapın uzunluğu R'si 6. Denklemimiz x eksi 0'ın karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir 6'nın karesi. Yani denklemimiz x kare artı y kare eşittir 6 olduğunu, 6'nın karesi 36 olarak düşünmemiz gerekiyor. Geldik diğer soruya. Merkezi 2 eksi 4 yani 2 eksi 4 merkezli ve yarıçapı 3 birim yarıçaplı çemberin genel denklemini bulunuz. Bunlar neydi? Standart denklemlerimizdi. Genel denklemi istediği zaman mecburen açmamız gerekiyor. Yani x eksi 2'nin karesi artı y artı 4'ün karesi. Ne yaptım? Hemen zıt olan işaretlerle değerlendirmeye çalıştım. Eşittir 9 diyoruz. Karesini alırsam x kare artı y kare Evet. X kare artı y kare eksi 4x gelecek. Sonra artı, hani bunun çarpımı 2 katı, bunun çarpımı 2 katı 8y olacak. Artı 16 artı 4'ü yazalım. Önce şu sabit olan sayı 4 artı 16 eksi 9 eşittir 0 şeklinde olması lazım. X kare artı y kare eksi 4x artı 8y artı 20, o zaman artı 11 eşittir 0 şeklinde bir denklem karşımıza gelecek. Evet. Eksi 4x geldi. Artı 4'ümüz de var. Evet, doğru. Geldik diğerine. Genel denklemi x kare artı y kare artı 8x eksi 6y eksi 11 eşittir 0 olan çemberin merkezini ve yarıçapının uzunluğunu bulunuz. Arkadaşlar iki farklı çözüm yolu var. Hepsini göstereceğim. Hangisini tercih ederseniz siz oradan gidebilirsiniz. Diyelim ki ben formülü falan bilmiyorum. Yani formül derken uzunca ifadelerde hani eksi d bölü 2, eksi e bölü 2 ve yarıçap uzun formülleri ben bilmiyorsam tam kare haline getirebilirim. Şimdi birinci durumu şu. Birinci yol. Birinci yol. Diyelim ki formülü bilmiyorum. X'in karesi artı 8x. Bu ifade tam kare haline getirmek istersem eğer yarısını alıyorum 4, karesini aldım 16 ekliyorum 16 çıkarıyorum. Sonra y'nin karesi eksi 6y, yarısını aldım 3 gelecek. Karesini alsam 9, 9 ekleyip 9 çıkarıyorum. Artı 9 eksi 9 eksi 11 eşittir 0. Arkadaşlar tam kare haline getirmek için şu eksi 11'i kaça kaç ayırırım falan diye kendinizi yormanıza gerek yok. Her şeyi matematiğe bırakacaksınız. Tam kare haline getiriyorum. Ondan sonra bakalım sabit sayıdan ne kadar ihtiyacımız olacak ona bakmamız lazım. Şu ifademiz x artı 4'ün karesi. Artı eksi 16 dışarıda kaldı çünkü şunun karesini alırsam evet. Sonra şurası y eksi, dikkat edin y eksi 3'ün parantez karesi artı 9 ya yine eksi 9 dışarıda kaldı. Eksi 16, eksi 9, eksi 25, eksi 11 daha eksi 36. Diğer tarafa atarsam artı 36 olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Merkezini rahat bir şekilde bulabilirim. Zıt olan işaretlisini al. Zıt olanı alırsam ne olacak? 3 olacak. Evet. R'nin karesi eşittir 36 ise R buradan 6 gelecek. Demek ki merkezi eksi 4'e 3 olan ve yarıçapı da 6 olan bir çemberimiz olduğunu düşünebiliriz. Geldik ikinci yola. İkinci yolda şuraya çözelim. Genel denklem şuydu. Genel denklem x kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir 0 şeklinde bir denklem verildiğinde merkezi eksi d bölü 2 idi. Eksi e bölü 2 yarıçap formülde 1 bölü 2 kök içerisinde d'nin karesi e'nin karesi eksi 4f formülü buluyoruz. D kare e kare eksi 4f formülüyle bulacağız. Şimdi arkadaşlar burada denklemimize bakalım. Bu şekilde verilmiş. Evet, x kare v kare katsayılar birbirine eşit ve x kare v kare katsayılar 1 olduğu için hemen rahat bir şekilde d'nin buradan 8 olduğunu, e'nin buradan eksi 6 olduğunu ve f'nin de sabit sayı eksi 11 olduğunu fark ettim. Merkezini yazıyorum. Merkezi Merkezi eksi d bölü 2'den eksi 4. Eksi e bölü 2'den artı olacak 3 olacak. Yarıçapına bakalım. 1 bölü 2. Kök içerisinde D'nin karesi 64. E'nin karesi 36. Eksi 4 tane F yani artı 44 olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Şimdi R 1 bölü 2 kök içerisinde şurası 100, 144. Evet 144. O da 1 bölü 2 çarpı 12 olacak. 6 gelecek. Yani yarıçapımız da ne oldu? 6 oldu. Pratiği şöyle düşünmeniz lazım. Yani pratik dediğim şey şu: merkezini isterse eğer direkt eksiyle çarp yarısını al. Evet, eksiyle çarpıyorum yarısını al, eksi 4. Eksiyle çarp yarısını al 3 geldi. Zaten D ve E'miz bunlar. Buradan da arkadaşlar yarıçap formülü isterse, yarıçap isterse formülünden gidebiliriz. Geldik diğer sorumuza. Merkezi 2 eksi 3 olan ve 7 9 noktasından geçen çemberin standart denklemini bulunuz. Şimdi artık sorularda yorum yapmanız lazım. Yani bu bilgilere bağlı kalarak sorularda yorum yapmanız gerekiyor. Şimdi ben çemberin denklemi bulabilmem için bana merkez ve yarıçap lazım. Merkezi vermiş bana. Bana yarıçap lazım ki ben standart denklemini bulabileyim. Şimdi bir çember verilmiş bize. Merkezin koordinatları 2'ye eksi 3. Ve öyle bir noktadan geçiyormuş ki P noktası 7'ye 9. Şimdi 2'ye eksi 3 noktasından geçen merkezi 2 eksi 3 olan ve noktasından geçen. O zaman şu yorumu yapabilirim. Ben R'yi bulabilirim. R eşittir kök içerisinde iki nokta arası uzaklık formülü. 7'den 2 çıkarıp karesini alıyorum. 7 eksi 2'nin karesi artı 9'dan eksi 3 çıkarıp karesini alıyorum. 9 eksi eksi 3. Dikkat edin işaretlere. Şurası 25 artı şurası 12 144. Evet 169, bu da 13 olacak. Yarıçapı buldum. R'miz 13'müş. Merkezine biliyorum. O zaman denklem yazabilirim. X eksi 2'nin karesi artı y artı 3'ün karesi eşittir 169 cevabımız olacak. Evet, zıt olan işaretlisini aldım. Zıt olan işaretlisini aldım. Karesini aldım. 169 olacak. Evet.